Psikoz geçiren birisi, birileri sürekli benimle konuşuyor, arkamdan konuşuyorlar. Beni kamerayla ajanlar izliyor, takip ediyorlar. Başkalarının göremediklerini görüyorum, duyuyorum. Bu dünyaya, başkalarına kapalı olan bir dünyadan özel görevler için geldim gibi düşüncelere sahip olabiliyor. Psikoz geçiren birisinde buna benzer delüzyon ve halüsinasyonlar vardır. Kişi sürekli tetik halindedir. Bu süreçte kimseye güvenmez. Kısaca gerçeklikten kopuk bir düşünce tarzı görülür. Psikoz bazen önemli bir psikolojik rahatsızlığın öncüsü olabiliyor. Örneğin bipolar başlangıçlı psikoz görülebiliyor. Bipolar bozukluğun bir habercisi olabiliyor. Bazen de epizodik olarak madde kullanımına, ilaç kullanımına veya bazı tıbbi problemlere bağlı olarak ortaya çıkabiliyor. Bu durum bazen bir hafta, bazen bir ay ile altı ay arası sürebiliyor. Özellikle madde kullanımına bağlıysa genelde altı aya kadar sürüyor. Eğer bu durum altı ayı geçiyorsa şizofreni kategorisinde nitelendirilebiliyor. Antipsikotik ilaçlar psikotik durumu kontrol altına alabiliyor. Bahsettiğim bu psikotik süreç, psikotik bozukluklar arasında şizofrenide, şizoafektif bozuklukta, delüzyonel bozuklukta ve ayrıca şizotipal kişilik bozukluğunda da görülebiliyor. Bu bozuklukların her birinin birbirinden ayırıcı belirgin tanıları var. Kimisinde düşünce akışı tamamen bozulmuşken kimisinde bütünlük korunabiliyor. Bunların tek tek içine girmeyeceğim. Genel olarak psikoz kavramını anlamışızdır diye düşünüyorum. Diğer videolarımdan bu bozukluklarla alakalı bilgilere de ulaşabilirsin. Eğer diğer videolara da göz atarsan kanala abone olmayı unutmazsan çok sevinirim. Videoları beğenip yorum atmayı da unutma. Sanırım kanalı geliştirmek için biraz desteğe ihtiyacım var. Evet, konuya geri dönersek psikoloji literatüründe psikozun karşılığı olan nevroz ise psikoz kadar ağır olmayan, gerçeklikten kopmayan ruhsal zorlantıları ifade ediyor. Örneğin yoğun kaygı, depresyon, tükenmişlik gibi durumlar nevrotik bir durum olarak adlandırılabilir. Psikoz durumu kadar öncelikli değildir. Çevrenizde psikotik durum yaşayan birisi varsa lütfen psikiyatrik muayene yardımına ulaşması, psikolojik muayene yardımına ulaşmasını sağlamaya çalışın. Evet, bu videoda çok kısa psikoza değinmek istedim. Sizin de kavram olarak değinmemi istediğiniz noktalar olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdiden izleyen ve destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.